Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. F-35 savaş uçaklarına Amerika Birleşik Devletleri'nden her gün yeni şifre gönderilerek harekete geçirilebiliyor olduğu iddiası doğru çıktı. F-35'lerdeki skandal bir İngiliz belgeselinde gösterildi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından üretilen ve Türkiye'nin milyonlarca dolar vermesine rağmen teslim edilmeyen F-35 savaş uçakları ile ilgili her gün yeni bir detay ortaya çıkıyor. F-35'lerle ilgili yeni bir skandal daha çekilen İngiliz belgeselinde ortaya çıktı. Geçtiğimiz günlerde F-35 savaş uçakları ile ilgili bomba bir iddia dünya gündemine oturmuştu. Güney Kore hükümetinin Amerika Birleşik Devletleri'nden satın aldığı 32 F-35 savaş uçağını havalandırmak için her gün Amerika Birleşik Devletleri askerlerinden şifre bekledikleri söylenmiş, bu şifre gelmeden uçakları hareket ettiremedikleri öne sürülmüştü. Güney Koreli askerlerin Amerika Birleşik Devletleri tarafından Link 16 veri bağlantısı şifresini göndermeme durumunda, Güney Kore ordusunun savaş koşullarında bile olsa ön yükleme yapamadıkları öğrenildi. Bu durumun ifşa olmasının ardından Güney Koreli askerler Güney Kore'nin ulusal savunması, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun elinde. Amerika Birleşik Devletleri, bu önemli müttefikine insan gibi davranmıyor gibi görünüyor açıklamalarını yapmıştı. Ortaya çıkan bu söylentilerin doğru olduğu bir İngiliz belgeselinde ortaya çıktı. İngiltere'de pilotlara verilen F-35 eğitimleri belgeselinde, pilotun uçuşa hazırlanmak için Amerika Birleşik Devletleri'nden gönderilen şifreyi beklediği ve şifreyi yanlış girdiğinde uçağı hareket ettiremediği gösterildi. Şifrenin yanlış girilmesi sonrası uçağın tıpkı bilgisayarlarda olduğu gibi aç kapa yapıldığı ve tekrar şifre girilerek uçağın uçuşa uygun duruma geçirilmesi hedefleniyor.